Proje okullar vardı Türkiye'de. Yani bunlar daha özel tanımlamalarla özel bir takım şartları yerine getirdikleri, yani fiziki olarak da diğer bir takım açılardan da yerine getirebildikleri, bunları haiz oldukları için proje okulu olarak adlandırılan okullar. Fakat bakanlık, yani memleketin gerilemesi için elinden geleni yapan bir şey var, bakan var ve o bakanın talimatıyla 77 proje okuldan 66'sının proje statüsü iptal edildi.
Milli Eğitim Bakanlığı eğitimde tarikat ve ülkü ocaklarına alan açmaya, başarıyı ise cezalandırmaya devam ediyor. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, proje okul kapsamında Anadolu ve Fen liselerinden oluşan 75 okuldan 66'sının proje statüsünü 31 Aralık 2024 günü hiçbir gerekçe göstermeksizin iptal etti. Eğitimciler karara tepki gösterdi. Eğitim Sen Genel Başkanı Kemal Irmak, Milli Eğitim Bakanlığı'nın kararını Tele1'e değerlendirdi.
Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki başarı parametresi yüksek olan okullar da her gün cezalandırılarak bütün okullara bir İmam Hatip programı sürdürülmeye, İmam Hatipleştirilmeye çalışılıyor.
Irmak, İmam Hatip liselerinin de proje okul kapsamında olduğuna fakat hiçbir zaman projeden çıkarılmadığına dikkat çekti.
Nisan ayında bu okulların 1200 tanesi proje okulu kapsamından çıkarıldı. Bunların içerisinde o günde İmam Hatipler yoktu.
Eğitimde akademik başarısı yüksek okulların statüsünün değiştirildiğini belirten Irmak, verilen kararların sorumlusu olarak Yusuf Tekin'i gösterdi.
Yusuf Tekin'in bir tek amacı var bu ülkede. Kendi ideolojik, siyasal, İslamcı, dinci programını, eğitim programını hayata geçirmek.
Irmak, ailelerin de çocuklarının geleceği konusunda kaygılı olduğunu ifade etti.
Bu okullardaki başarılı çocuklarının da proje okulu kapsamında diye İmam Hatiplere dönüştürülmesi, oralara yönlendirilmesi ailelerde hakim ve kaygı verici.